Dürtme molasındasın. Seni bir konuda dürteceğim sevgili Hunili. Hoş geldin. Evet, insanın birçok iyi hissetmemelerinin kök sebebi bir şeyi kabul etmemiş olması. Yani zihin çatışmaya devam ediyor bir şeyi kabul etmezsen hayatta. İşte yalnızlık duygusu da böyle. İnsanın eşsiz bir varlık olduğunu ve farklı duygu ve düşüncelere sahip insanların seni yüzde yüz anlayamayacağını kabul etmen gerekiyor. Ve duygu ve düşüncelerini zihninde yalnız yaşadığını kabul etmen gerekiyor. Ve bu hislerin seni yalnızlığa götüreceğini ve yalnızlık duygusunun da olağan bir şey olduğunu kabul etmen gerekiyor. Sen eşsiz bir varlıksın. Bu yalnızlık duygusunu daha az hissetmek, yani sana daha az acı vermesini istiyorsan eğer kendi tanıklığını keşfetmen gerekiyor. Yani sen sana en büyük tanık olman gerekiyor. Ne yaptığının farkında olman gerekiyor. O zaman daha az onay ihtiyacı, daha az dışarıdan tanık arama ihtiyacın olacak. İşte eğer bunları kabul edebilirsen zihninde daha az çatışma olacak. Yalnızlık duygusu sana daha az acı verecek. Sen sosyal bir varlıksın, sen insansın. Elbette kendine tanık arayacaksın. Varlığını başkalarının tanıklığıyla ispat etmeye çalışacaksın. Bu doğal bir süreç. Yalnızlık duygusu hissetmen de öyle. İşte bunları kabul edersen kendini daha iyi hissederek yaşayacaksın. Şarkıyı da dinle bakalım. Görüşmek üzere.
İnsan yalnızdır aslında, kalabalıklar arasında olsa da hayatı zihninde yalnız yaşar. Kabul etmesi çok zor olsa da bu yalnızlık bazen acıtır canını. Kabul edememendir bu duygunun sebebi, yalnız olmak istemeyen tarafını ikna et ve kabul ettir bu gerçeği. Çünkü insan güçlü bir varlık olabilirse kendine tanık, fark ettiği zaman kendini şaşırarak görür yapabileceklerini. Çünkü insan güçlü bir varlık olabilirse kendine tanık, fark ettiği zaman kendini şaşırarak görür yapabileceklerini, şaşırarak görür yapabileceklerini, şaşırarak görür yapabileceklerini.